Tahta aday olabilmek için zayıflamaya çalışan bu kadın camdan yapılmış bir tenya yumurtasını yuttu. Burnunu kırması için korkarak doktora gitti ve başardı. 3 aylık yoğun uğraşın ardından kadın güzelleşmişti. Fakat hala tatmin olmamıştı. Daha güzel gözlere sahip olmak için hastaneye gitti ve doktordan kendisine takma kirpik takmasını istedi. Bu ona pahalıya patlasa da zengin bir hayat için kadın yine korkusunu yendi. Ameliyat sonrası geceleri mutfağa gidip yemek çalıyordu. Görme sorunu yaşadığı sırada üvey kardeşi onun bu halini fark etti. Kadını bu durumda görünce üvey kardeşi onu terk etmedi ve ona bir parça pasta verdi. Ama kardeşinin bu iyiliği karşılıksız kaldı. Ertesi gün üvey annesi kardeşini eve kilitledi ve dans provalarına gitmesini yasakladı. Böylece kadın için fırsat doğdu. Artık güzel bir yüze sahip olan kadın dansçılardan biri olmayı başardı ama bu durum onu şımarttı. Delicesine yemeye başladı ve şimdi saçlarını kaybediyordu. Balo öncesi annesi kadın için bir elbiseye servet harcadı. Kadın elbiseyi giydiğinde aynada kendine bakınca çok mutlu oldu. Ama midesinde olanlardan dolayı gittikçe bitkin düşüyor. Bu adam kadının saçlarını kaybettiğini fark etti. Artık kel kalmaya başlamıştı. Adam ona bir peruk taktı. Bu kadına yeniden güven verdi.